Demek ki ben çok iyi oldu.
Ha?
Hem bu klimayı hem iki, ikinci bir klima artı
Evet.
Telefonları sessize alırız içeri girerken.
soğutma diğer sistem hepsini ka- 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 karşılıyor.
Tamam, iyi oldu, iyi oldu.
Çünkü kaptanım şeyden diyorum ben, hani fırın işlettik ya biz.
Benim direkt sessiz.
Aha, oradan biliyorsun.
Jeneratör vardı bizde, makineler var.
Evet.
Yani bu sekiz buçuk K az bir şey değil ki.
Bir şey değil. Ha.
Yüksek yani. Hani bu az ufak, ufak değil yani.
Evet, evet. Biz on buçuk K mı alacaktık? on iki K mı?
on iki. on ikiymiş.
on iki. He. Alamadım.
Yani bu fa- fabrika yok ki burada. Yani hamur kazanları falan çalışıyordu bizde. Yani bunları hayli hayli kaldırır.
Ah beli.
Ha?
Ayağı tutuluyor. Oturamıyor ya belinden.
Şu adam bir iyileşse de rahatlasa yani.
Bunlar hormon hastalığı. Çok zor bir şey. İyotla bağlantılı.
Hormonal, evet.
Ne, var mı tedavisi kaptanım bunun?
Bütün vücudu mahvediyor.
Hı?
Bütün sistem bozuyor.
Tedavisi var mı? Bizim ilaçlardan falan yok değil mi?
Gelecekte bir tedavisi olduğunu söylemişti kaptan, değil mi? Gelecekte.
Gelecekte var ama Tanrım beni baştan yarat, hormon sistemi yaratıyorsun.
Hmm.
Peki.
Tanrım beni baştan yarat. E ne olacak?
Osmanlı durumu gibi yani.
Ya baştan yarat hipofizimi mesela. Baştan yarat böbrek üstünü. Ve baştan yarat kadın hormonunu, erkek hormonunu. Tanrım beni baştan yarat.
Hmm.
Dubleden yeniden bir dizayn yap yani.
Tabii. Tamam mı? Gelecekte harmoni denen bir matematik sistemi var.
Harmoni.
Evet.
Harmoni. Ma- matematik harmonikler.
Direkt sap dil dubleden.
Harmoniler hormonları düzenliyor. Tamam mı? Fakat mesela şöyle bir şey. Aslında çok büyük, büyük sır burada. Senin hastalığının çaresine konuşalım. Ee, hurilerin bir hormonu var.
Hmm.
Hurilerin.
Hmm.
Ali İmranların.
Hı hı.
Bulalım bir hura evleneyim.
Ha?
Var buradayken.
E, evlen demedi sana. Hormonunu al dedi.
Tamam,
Aklı hemen nereye
Hemen evlenecek.
hormonunu alacağız işte, evleneceğiz.
gitti ya hormon? Belki şırıngayla alacağız sana, enjekte edeceğiz.
Allah Allah.
Hemen evlenmeye.
Kaptanım görüyorsun değil mi? Hemen.
E işte yani yapacak bir şey yok.
Senin altın duymasın.
<laughs>
Şimdi testosteron var.
Evet.
Şey var.
Ostojen neydi?
Ha? Östrojen.
Ostojen miydi?
Ha. Ya kadın ve erkeklerin.
Evet.
Testosteron.
Hmm.
Şimdi he, ha?
Bir tane daha var. Bir tane daha vardı. Sen yazmıştın sanki.
Evet. İşte üçüncüsü
Üçüncü.
Üçüncüsü.
benimki.
Üçüncü.
Senin dediğin, evet.
Kadın değil erkek değil. Arı beyi.
Evet.
İşte bu sırrı işin. Arı beyi. Ya böyle oluyor ya böyle oluyor.
Seçim yapıyor.
Evet, ya östrojen ya testosteron oluyor. Ama kendi adı testosterojen.
Ha, testosteron demiştin.
İşte onu söylüyorum. Testosteron hormonunu kök hücre diye Ama nasıl bir şey bu? Hasta yatar. Bütün kan değiştirilir. Dışarı alınır. Şey yapılır. Ondan sonra yeni manipülasyonlar işte e, şeye verilir.
Hmm.
O bezlere verilir. Tamam mı?
İşte böbrek üstü bilmem ne falan filan.
Hı hı. Timüse verilir mesela.
Hımm.
Bunlar baştan yaratılmış oluyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Birazcık zor.
Yeni bir hormonlar. Fakat bu sisteme gelmesi için şu anda kış uykusuna yatsa iki bin seksenleri bulmamız lazım.
O!
Şu anda kış uykusuna yatsa
Bir altmış yıl var ya.
olmayan Ali İmran bir e, şeyden tıp literatüründe yok. Ben test, testosteron değil mi?
Yok
Böyle bir şey
Testosteron yok.
yok yok.
yok
Testosteron yok.
Yok, bilim bilinmiyor.
literatürde.
Bilinmiyor. Nereden bilecek?
Evet.
Yani bu testosteronla östrojenin birleşmiş bir isim gibi oluyor herhalde sanki.
Bunların atası, anası,
Atası.
Atası
Yani arı beyi ya da kraliçe arı yani.
arı beyi. Evet, ikisi aynı. Aynı. O yüzden
Onlar ampul tak yapalım.
bunlara harmonikler diyoruz biz matematikte.
Bakmadım.
Bu harmonik sayılar
Gel gel. O yanıyor mu?
e, kök hücre bazında yapıyor bu işi. Kök hücre diye bir şey demeyelim buna. Kök hücreymiş gibi davranıyorlar hormonlar bu
gibi davranıyor.
Hmm.
şekilde.
Hmm.
Rol yapıyor.
Evet, yapıyor. Mesela gelecekte daha ileriki dönemde böbrekler alınıyor insanlardan. Ama şey uğraşamazsın ya. Teknoloji ileri. E ne yapıyor? Böbrek üstü bezi var.
A!
Var. O zaman oraya şey yapılıyor. E, yuva kuruluyor. İyot yuvası diyoruz. İyot, iyot, iyodür yuvası.
Hmm.
İyot yuvası kuruyoruz. Orada duruyor içinde. Aynı yoğurt mayalamak gibi.
Allah Allah.
Kendi ama bu sistemlere çok var. Çok.
Daha erken yani.
Ha, sürüngenleri oynuyor. Ben ölüyorum biliyorsun. Bu adam beni yaşatıyor.
<sighs> Evet.
Aldığı teller, meller, şeyler
Biliyorum, biliyorum. Allah da ona hayırlı uzun ömür versin
yok.
Amin.
inşallah.
Amin.
Hepimize yetişiyor.
Biliyorum.
Hepimize yetişiyor.
O e, parayı gönderiyor. Ben
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
şey diyorum, buluyorum.
Evet.
Yeni teknoloji buluyorum. Yeni teknolojide evet, yeni teknolojide e, Fethullah tuzakları tekrar çıkıyor ortaya.
Sen icat ediyorsun. Evet.
Paslı demirler. <laughs>
Hiç sor,
Kahrolasıca,
Ya,
sorma ya.
kahrolsun.
evet. Bu sefer başka bir şey icat ediyorum.
Evet.
İşte böbreklerin, şey böbreklerin, böceklerin aldığı bir şey.
T- trake sistemi, trake.
Trake.
Trakeler mi?
Böcek e, solunum sistemi.
Hı hı.
Kuşların uçma şey, şey kuş diyorum kuş.
Ama bütün bunları yaparken çok pahalı olmaya başladı.
Sineklerin. Sinekler.
Evet.
Trake elli iki bin lira. Bir buçuk yıl sonra, on sekiz ay sonra kaldırıp atıyorsun. Asimile oluyor. E yine başlıyorsun gök gök gök.
Evet.
Bir daha.
elli iki bin. Artık istememek en iyisi.
Olur mu kaptanım?
<laughs> Bu olay bu bağlandı artık. Biz istemiyoruz.
Niye?
İstemiyorum. Ben kazanacağım, yapacağım.
Acı çekeceksin bu arada.
Yo çekiyorum zaten, ölüyorum. Beni nasıl götürdü insanlar şeye, hastaneye hatırla.
Cemal anlattı da.
Ya.
Olur mu ama?
Trake de şeyi kandırıldı, kandırıldı.
Nefes alamıyormuşum. Nefes alamıyormuşum yani.
Ciğere yapıştı eriyince.
Yani çok kötü bir şey oldu ya.
Korktum diyor, gitmişti diyor.
Şimdi bizim altındaki altın ve platini,
Korkmuş, çok korkmuş.
yetmiş iki ile gitmişler çünkü.
altın ve platini aramamızın nedeni bunlar soy metal ve belirli bir sertlikleri var.
Hı hı.
Mesela altın yumuşak kalıyor ama şey onu destekliyor. Beyaz altın, e, platin.
Platin. <clears throat>
Platin onu destekliyor. Adam platini içinden şey çalmış. Platin yerine nedir o? Dişlere konuyor ya.
Amalgam.
Metal mi?
Metal
Metal.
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 Sıradan bir metal koymuş.
Evet, şeyden çalmış, altından bakır çalmış. Altını çalmış, bakırı basmış, altını çalmış. Fethullah Gülen bu.
Bu Fethullah normaldir.
Allah kahretsin ya.
Pislikler.
Teknolojiyi sen buluyorsun, adam hastaneye alıyor. Bilmem ne İzmir Araştırma Hastanesi'ne alıyor. Yeşilyurt Araştırma Hastanesi'ne alıyor. Sen oraya gidiyorsun, sana kazık atıyor.
Sahtesini veriyor sana.
Bu dünyayı Allah'cıma söylüyorum, anlayamadı.
Canım Allah'cığım.
Anlayamadı. Bak kaç kişinin canı yanıyor. Canı yanan benim. Bu
Evet.
Bu adamın duası ve parası yanıyor.
Ödemesi var, parası var. Onun da hakkına giriyor.
Yanıyor.
Yanıyor.
Ve bu adama bu teknolojiyi veren de biz oluyoruz. O da hile yapsın diye bu teknolojiyi kullanıyor. Haydarpaşa'da taktırdığımız çok güzel. Harika. Yani ayarlar yirmi iki ayar altın.
Altın.
Platin zaten şey saf.
Hı.
Onlar tamam. Aynen konduğu gibi aldılar sağ akciğerinden. Konduğu gibi çıktı.
Oldu tertemiz şey.
Bunun böyle olması lazım.
Evet.
Yani bu dışarıdan ısıttığın zaman genişler ya metal. Dışarıdan böyle dişe işleyen soğuk gibi soğuk verdiğin zaman da büzülür. Büzüldüğü zaman buradan çekip aldır. Yarmaya gerek yok.
A, evet.
Büzülüp kendi kapatıyor. Süzgeç gibi böyle.
Hı hı, hı hı, hı.
Evet, evet.
Bizimki bunu yapamıyor. Fethullah'ınki. Bunu çıkardık. Trakeyi taktık. Sen bunları biliyor musun bilmiyorum. Yazdım bunları. Bilmiyorum yani. Trakeyi çıkardık.
Yazdın yazdın bütün bunları.
Bu Soğutuyoruz, hiçbir tepki vermiyor. Büzüşmesi lazım.
Oksitlendi.
İşte neyse ne. Tepki yok, tepki.
İşte ondan da hastalandın ya, oksitlendi de.
Yani metal sıcaklığı hatırlayamıyor. Nasıl çıkacağım dışarıya diye hatırlayan metal ya bunlar.
Büzüşeceğine. Evet.
Bağırta bağırta.
Ay.
Aman yarabbim.
Bağırta bağırta.
Ay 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 ay.
Ulan dedim Fethullah dedim. İntikamını aldın Hansafer'den. Helal olsun dedim. Ölürsem de sen yüzden öleceğim Fethullah dedim.
Korudu. Allah korudu ama.
Allah'ıma hamdolsun. Korudu da çektiği acıdan oldu, yanına kaldı.
Elhamdülillah. Ama şey.
Tabii acılar canına şatak ediyor. Bunu kaçta kaçını yazdım size bilmiyorum ama.
Hiç bu, bu kadar anlatmadım.
Evet.
Bu kadar anlatmadım.
Trake'de eridi bitti. Yeni trake elli iki bin lira mümkün değil. Hiç yanıma gelmesinler. elli iki bin lira olsa şey yapacağım. Ee, Tesla alacağım.
Hı.
Çünkü Tesla günde on bin lira kazanacak.
Onu çıkaracak zaten.
Onu zaten çıkaracak. O zaman elli iki bin liraya alırım. <laughs> Onun için rahat rahat dur sen. Hiçbir şey yapma istemiyorum.
Senin tedavini sorduk da tedavinle ilgili bir şey var mı diye.
Oradan geldi konu.
Oradan girdik konuya.
Oradan çıktı yani konu.
Mutluyum ben böyle değil mi kaptan?
Ben de mutluyum.
Sana bir huri bulmak lazım.
Ben de mutluyum.
Ama sana bir huri bulacağız.
Buluruz.
Ha?
Na, neydi hanımın adı?
Bulursanız hiç affetmem, evlenirim.
Fatma. Fatma, Fatma
<laughs> Adam direkt
<laughs>
duymasın.
evleneceğim diyor zaten.
Hiç affetmem evlenirim diyor ya.
Fatma duymasın yani. Huri adını duyar duymaz bulursam evleneyim dedi.
E, imtiyazlarımızı kullanacağız. Kur'an imtiyazları var. Ayetten işine gelenlere alıp işine gelmeyenlere almasınlar.
Tabii. Tabii ki. Aynen öyle.
Değil mi kaptanım? İzni vermiş.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kullanırım hakkımı.
Vallahi.
Ya Fatma izin veriyor mu?
Ha.
Vermiş.
Ben izni alalı çok oldu, kullanmadım.
Vay.
Çok oldu. Kaptanım biliyor. İzni aldığımı biliyor değil mi kaptan?
Ben yok benim ben izin aldım mesleğden ama şey hanım izni vermedi.
Hmm.
iki yüze kadar cariye izni verdi.
<laughs> O da güzelmiş iki yüze kadar.
Yok eve kuma istemem dedi.
Evet, e, evet ki, ki alanıma girmesin.
Getirme sakın dedi.
Onun dışında.
Evet alanıma girmeyecek evet. Ama iki yüze
Şey, izin aldın da yenge izin verecek mi? Bir de o da var yani.
Yok, bana çok ters.
Heh.
Yok. <laughs>
ha.
Allah yardımcıları olsun.
Amin, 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 amin.
Allah şifa versin.
Vallahi Allah'tan iman arayışımız haricinde hiçbir arayışımız yok kaptanım. O yüzden Allah hanif olmadan canlarımızı almasın.
Amin.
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 Allah
Amin.
Yoksa ne dünyanın servetinde gözümüz var ne de dünyanın en güzel hurisinde, hiçbir şeyde gözümüz yok kaptanım.
ölmeden şehit olarak. Maşallah, maşallah.
Orası öyle tabii canım.
Ama ama ben Mahvolmuş durum.
Ne kadar.
Ama Huri muri denk gelirse de yine düşünmek lazım kaptanım.
Tamam düşün.
Şey böyle bir parantez açıp orada böyle bir noktalama işareti koyup hani iddia sahibi olup oradan sınav gelir. Sonra da sözümüzün altında kalabiliriz.
Yani açık kapı bırakayım ben orada.
Böyle bir ünlem koyalım oraya.
Bak ya.
Yani.
Kaptanım kaptanım peki, eee, o trake takıldığında sen daha rahat nefes alacaksın, değil mi?
Allah muhafaza.
Aa, yok aldım, bitti o. Trakeyi ben icat ettim.
Aldım bitti derken?
Trake takılmıştı ya.
Bak Fethullah, Fethullah ben şimdi bak iki tane şey vardı bende.
Çıkarttın ama Ha, okay. Tamam.
Ee, metal.
Tel.
Hı hı.
Onlar baştan yirmi dört bin lira mıydı neydi hatırlıyorum.
Tamam.
Çok basitti.
Evet, öyle bir şey.
Hı hı, hı.
Şimdi dörde katlandı her şey.
Okay, anladım.
Şimdi e, onlardan biri arızalı çıktı. Yani şey hileli çıktı.
Tamam.
Hileli öbür tarafı da uyumunu etkiledi. Biri alıyor nefes, biri almıyor. Kalıyor böyle.
Hı hı. Hı hı.
Çalışamıyor.
Uyumuyor.
Bu arada bir resim çekeyim de kap şey Kamil abi atayım.
Tamam, sağ olasın.
Hmm. Biraz feyzlensin.
He?
Feyz alsın diyorum.
Evet.
O zaten gelecekmişsiniz ya.
Bilmiyor geldim ya.
Ha, ama
Hıı.
Sürpriz olacak şimdi.
Sonra estağfurullah.
Özür kaptan.
İki ciğer senkron olmayınca
Hı hı.
senkron olsun olmasın bir şey icat etmem gerekti.
Evet.
Ben mucidim. Allah da mucit.
Evet kaptan.
Allah da alim, ben de alim.
Hamdolsun.
Macit, Mucit.
Allah da öğretmen, ben de öğretmen.
Evet.
Fark etmiyor.
Evet.
Şükür.
O Rab olarak orada dursun.
Hamdolsun.
Evet.
Yetkiler var bende.
Mürebbiyelik o.
Yani.
Ay Allah.
Şey buldum, trakeyi buldum. Böceklerin akciğeri yoktur.
Hımm.
Minik minik akciğerleri vardır. Yüzlerce, binlerce böyle. Her biri bir boğma, boğum. Onlardan yaptım. Üst üste yığdıkları için körük yapıyorlar. Biri düştüğü zaman öteki onu kaldırıyor falan. Senkron oluyor, güzel.
Hımm.
Yırttık, onu yırttık. Trakenin ömrü organik olduğu için on sekiz ay. Hatta on altı ayda değiştirin.
Onu değiştirmen gerekiyor
Tabii.
Ay, vücut, vücut onu şey yapıyor mu?
on altı ayda.
Organik olduğu için.
E, tabii tabii.
Eriyor. Bitiyor.
Ya dikiş iplikleri var ya ameliyatta.
Ha, onun gibi, onun gibi.
Aynısı ya.
A! A!
Yani bağırsak gibi bir şeyler.
E, senin bir yılı geçti gibi.
Anladım.
Onu taktıralı.
İşte ben de onun için hastanelere yatıyorum.
Peki. E anda hastalandı.
Anlıyorsun beni.
Anlıyorum, anlıyorum.
Ha.
Yenisi takılması gerekiyor, onu sormaya çalışıyorum sana.
Para çok para oldu.
Çok para alıyor.
Dolar zıpladı.
Evet.
Her şey zıpladı. Bak yirmi dört bin lira iki taneyi takarken hemen arkasındaki sene dünya alem şahit ya her biri yirmi dört, yirmi beş, her biri yirmi beş elli.
Evet. Evet.
Şimdi her biri elli iki lira.
Toplam yüz dört yüz beş.
Geçiniz, geçiniz, geçiniz. Ha bunlara şey veriyor mu? Yeni teknolojiler de, de, denenmeden veremeyiz. Biz diyor bin lira verebiliriz.
Ben ne, ne anladım ki bunu?
bin lira nedir ya?
Ben, ben, ben de evet, evet şeyimdi diyor. Envanterde şey yok. Altın, platin bunlar yok bunlar.
Ha. Allah Allah.
Devlet.
İcadı sen yap ama sen alama.
Yani bu askerlik gibi ya. Paran varsa askere gitmiyorsun.
Ya işte buldu, attı, düşerse.
Paran varsa yaşıyorsun kardeşim. Paran yoksa bak işin mucidi olduğum halde böyleyim.
Yeni bir şey bulacak mı?
Bunun şimdi bir tane mi takılması lazım kaptanım?
Yok yok. Ben,
Aman aman.
Aman Mehmet aman.
Bu bel böyle gidiyor işte, görüyor musun bak yine gitti.
Mehmet Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş. Senin
Kalkabilecek misin?
güzel bir sandalye getirir misin bize?
Sordu ya hani bel nasıl
He?
O da, o da sağlam değil.
diye. Gitti bak.
Sen gelsene buraya.
O sağlam mı?
Gel gel şöyle gel. Öyle gel.
sen o tarafa gel.
Öyle gel Candaş'ım.
Hem, dur hem,
Kaptanım kımıldamıyor yandır.
Şey bak.
Dur, o, o, öyle kaldı çocuk ya.
Vurdun mu?
hem de duvara dayanmış olursun gel.
Daha mı sağlam o?
Ha.
Sen bu tarafa gelsene Mehmet.
O bozuk muydu o sandalye?
Biraz kendine gel de şu tarafa gel.
Bilmiyorum ki.
Onu oturduğumda tahmin ettim de.
Çıktı o çıktı çıktı.
O sandalye oynuyordu zaten.
Bozuk mu?
Evet.
O, o, o ne ya?
Çıkmış. içinden çıkmış.
Bozuk mu? O gitmiş ya.
Kırılmış.
Onu hemen kaldırın. Başka bir yere atın.